Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size yapacağım çok farklı değişik bir oyamız var arkadaşlar. Bunu bir sayfada, el işi sayfasında hanım arkadaşlardan biri yapamamıştı ve paylaşmıştı kim yapabilir diye arkadaşlar. Ben de hemen bunu yapıp videosunu hem arkadaşa göndereceğim hem de sizlerle kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Önce altına çim gidiyorum arkadaşlar. Yine model böyleydi zaten. Ee, aynı modeli birebir çıkardım arkadaşlar. Şöyle hemen bir, iki, üç zincir çektim. Ee, altına yine e, yazmanızın altına üçlü üçlü tığ battısı yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, çimlere geçiyorsunuz. E, hemen üç zincir çektim, battım. Bir defa çektim. Bakın iki tane üzerinde. Hemen bir, bir diğer sıralı boşluğa battım. Yine çektim bakın arkadaşlar. Şöyle üç tane ipimiz oldu. Bunların hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bu ortasına battım. Bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç tane tekrar çekiyorum ve dibine batıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen dibine batıyorum. bir, iki, üç. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapayım size. Şöyle bir, bir tane daha battım. iki, şöyle üçlü olduğu zaman çimimiz meydana geliyor. Hemen şuradan üç tane yapıp arkadaşlar karşıya geçeceğim. Şimdi altı zincir çekeceğim hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle e, ben bazen numara veriyorum arkadaşlar ama e, sizin için numara veriyorum. Böyle e, bir altı diyorum, bir yedi diyorum. Bunlara takılmayın çünkü göz kararı yapıyorum. Bakıyorum altı yetişmiyor. Bir tane daha çekiyorum şöyle arkadaşlar. Şimdi e, şurayı yapacağım arkadaşlar. Buraya bir e, boşluk yapmam gerekiyor. yedi, bakayım yedi de ulaşmadı. yedi, sekiz, dokuz, on tane çekelim. on tane çektik arkadaşlar. Şöyle evet on tane şu ortası için, bakın şu ortası için on tane yeterli arkadaşlar. Hemen bir yaprak yapıyorum sizlere. iki tane zincir çektim. Şöyle bir çektim, iki çektim. Uzatarak yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Bir çektim, iki çektim, iki. Şöyle uzattım, bir çektim.
bir, iki çektim hanımlar. Bir tane daha yaptım, üzerine aldım. Yine şöyle uzattım. Bir çektim, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başka videolarımda yine sizlere yaprak yapımını göstermiştim hanımlar. Bakın şöyle burayı sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ile doldu arkadaşlar. Şimdi hemen ortadan dibine battım. Tekrar iki zincir çekip bir yaprak daha yapacağım hanımlar. Bakın bir, iki, üç, evet dört. Şimdi dört tane yapıp bir, iki, üç, dört tane zincir çekip şu dibine batıyorum. Pıtırcık yaptım. Evet arkadaşlar, şuraya sık iğne dolduruyoruz. Diğerine yedi doldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, sizin çektiğinizde altı da olabilir, beş de olabilir. Dediğim gibi siz hiç sayılara takılmayın. Elinizde modelleriniz, model çıkarmak istediğinizde elinize hangi sayı güzel geldiyse onda kalın arkadaşlar. Şimdi üzerine bakın, şöyle dibinde şöyle iki tane yaprağımız oldu. Şöyle bakın, bir, iki, üç tane yapıp dibine batıyoruz. Hemen sıradaki e, şeye, sıradaki bakın şu deliğimize batıyoruz. Hanım, hanım arkadaşlar bakın şöyle şuraya battınız, baktınız oyamız çekiyor. Hemen bir geriye battım. Bu da hani güzel olmuyorsa tekrar sökün. Bu da püf noktaları arkadaşlar, tığ oyalarının. Şöyle yine üç tane zincir çektim. Bir tane daha şey yapıyorum, e, çim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın üçlü birden hepsini çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş yaptım. Dibine battım. bir, iki, üç çektim ve dibine battım. İsterseniz elinizde şuraya battığınızda güzel oluyorsa hemen dibine, güzel olmuyorsa bir ötekisine batın arkadaşlar. Şimdi bunu buradan bırakıyorum. bir, iki, üç defa çektim. Bıraktım arkadaşlar. Hatta ben bunu keseyim buradan, rahat olsun. Yaparken karışmasın.
Şöyle. Evet arkadaşlar, çimimizi yaptık. Şimdi renkli ipimizi alıyoruz elimize. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şöyle iki yaprağımız var. Yaprağımızın canlarım bakın şuraya. Buraya değil, sağa değil, sol tarafa arkadaşlarım. Sol tarafa batıyorum. Önce iki zincir çekip şöyle ipimi sabitliyorum. Şunları kesiyorum kafanız karışmasın diye, yaparken görüntü olarak güzel görünmüyor. Evet. Ya ikinci yaprağıma batıyorum arkadaşlar. Şuraya. Bakın şurada bir boşluk var arkadaşlar. Şu boşluğa, ortadan bir boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip tekrar şu karşısına bakın. Şöyle bir, iki, üçüncü sıraya batıyorum ve şuradan bir tane zincir çekiyorum. Bakın hanım arkadaşlar, şu orta pembemizin orta göbeğini yapacağız. Şimdi örümceklerini yapacağım arkadaşlar. Şöyle elimde şöyle bir e, fırça var. Sulu boya fırçası. Onun arkasıyla yapacağım arkadaşlar. Kalem çok büyük oluyor. Denedim. Bazıları çok küçük oldu. Bazıları çok büyük oldu. Siz de elinizde böyle bir sulu boya fırçası varsa arkadaşlar bunlarla yapabilirsiniz. Hemen ipimi çekiyorum. Şöyle kıvrılmış, düzelteyim. Hemen boyamın, sulu boya fırçamın arkasına taktım. Şöyle, evet arkadaşlar, hemen dibinden aldım. Bir tane zincir çektim. Üstüne attım. Zincir çektim. Bir tane daha. Üstüne attım. Zincir çektim. Üstüne attım. Evet. Böyle arkadaşlar on tane. on tane böyle örümcek yapıyoruz. Evet. Kaç oldu? iki, dört, altı. altı, yedi. Hemen altından yedi. Bakın şöyle batıyoruz yedi. Alttan alıyoruz ipimizi. Bir tane zincir çekiyoruz. Atıyoruz. sekiz. Aynısı gibi. dokuz, on. Evet arkadaşlar. Şimdi onuncuyu yaptığımızda bir tane zincir çektim. Bir küçük örümcek, normal örümcek arkadaşlar. Bakın şöyle normal bir örümcek yaptım. Örümceğimle şu karşıya battım. Arkadaşlarım bakın şu karşı derken yaprağıma şöyle Bakın gördünüz mü şuraya? Şuraya örümceğimle batıyorum. Oyamın düzgün durması için. Evet, şöyle battım. Bir zincir çektim hemen. Bunu çıkardım arkadaşlar oyamı. Şöyle arkasını döndürdüm. Bir tane ipimden aldım. Şöyle bir iki çektim. Bir tane aldım. Arkadaşlar bir iki çektim. Bir aldım. Bir iki çektim. Bir aldım. Bir iki çektim. Bir bir iki. Bir bir iki. Bir aldım. Şöyle bir iki arkadaşlar. Evet, çok kolay. Bakın şöyle. Şurada çıkardığımız ipler var. Bunların içinden geçiyoruz. Bir iki zincir çekip şöyle batıyoruz. Bir iki zincir çekip arkadaşlarım buraya batıyorum. Evet, bakın şöyle oyamızın ortası çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle döndük. Arkasıydı o zaten. Döndük. Bakın şöyle küçük küçük örümcekler çekin. Çok büyük olmayacak kadar. Bakın. Ortaya şuraya batın. İki çektiğimiz zincirlere bir tane daha çekin. Bir tane daha batın hanımlar. Evet, bakın iki iki çekmiştik. Bu ortaya geçiyorum. Şuraya bir sık iğne yapıyorum. Şöyle bir örümcek çektim, battım. Bir örümcek çektim, battım tekrar. Evet arkadaşlar. Bunu böyle arkadaşlar iki iki dolduruyoruz sonuna kadar. Bakın şuralara arkadaşlar iki iki zincir çekmiştik. Bu iki iki bunları, bu örümcekleri tek almıştık. Şimdi üst iki zincirlerin arasına iki iki örümcek dolduruyorum hemen arkadaşlar. Siz de yine benim gibi yapın. Örümcek, örümcekleriniz çok büyük olmasın hanımlar. Aynı boyda olmasına dikkat edin. Aynı boyda olursa, ha, tabii ki aynı boyda olmayabilir. Ben bile bazen hepsini aynı boyda yapamıyorum. O kadar senelerdir yapıyorum ama yapmaya çalışın. üç aşağı beş yukarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, bakın iki iki doldurdum. Küçük bir örümcek çekiyorum. Bitti şöyle. Küçük bir örümcek çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, oyamı döndürüyorum. Bakın şurada şöyle örümcek yığını oldu. bir, iki çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane çektim örümceğime, bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. iki, iki örümceklerimi alıyorum. beş çekiyorum. iki, iki alıyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle oluyor. Böyle devam edin. iki iki örümceklerinizi alın. beş beş zincir çekin hanımlar. Evet canım takipçilerim, bakın üzerlerine beş beş çektim. Örümceklerimi iki iki aldım. Üzerlerine beş beş çektim. üç tane zincir çektim. Battım. bir, iki, üç zincir çektim. Battım. bir, iki, üç zincir çektim. Battım. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç battım. Evet, dört tane içine yapıyorum. Diğer zincir, zincirime geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç batıyorum. Hanım arkadaşlarım, bakın şu yaptığım beşlerin içine üçlü üçlü dört tane pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç zincirle bir pıtırcık yapıp battım. bir, iki, üç, bakın yine göstereyim. Şöyle battım. üç, bir, iki, üç, tekrar battım. Şöyle dört oldu. Hemen şeye, şuraya geçtim. Bakın buraya battım, diğerine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç battım. Evet. Burayı aynısı gibi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bakın oyam bitti. Hemen bunu kesiyorum ve size son halini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle, şöyle. Bakın ne kadar güzel bir oya oldu. Mevlüt örtülerinin kenarlarına, havlu kenarlarına arkadaşlar, büyük oya sevenler yazmalarının kenarına yapabilirler arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Mutlaka abone olup bildirimleri de açınız. Yaptığım yeni videolardan haberdar olunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.